Ne güzel bir gün. La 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 la. Aha. Lan siren kafa burada. İnci siren kafa gördüm.
Ne sen kafası ya? Onlar gerçek değil ya.
Gerçek gerçekten. Bak gel gel sana nasıl göstereyim. İnci, İnci bak orada siren kafa. Orada bak orada. Görüyor musun? Bak orada.
Değil değil, siren siren.
Gerçek siren mi yani?
Evet.
Ama siren kafa da az önce o.
Ya o siren ya.
İnci bak.
Abla gerçek sen kafa. Artık sana inandım da.
Dedim hadi gel. Siren kafa. Hemen sak bir yere saklanmamız gerek. Çabuk.
Adam.
İnci sen oraya git. Hemen dikkatli ol. Ben de küçük eve gidiyorum. Kapıyı açın. Aç kapıyı. Girdim İnci.
Ben de.
Orası iyi mi?
Evet iyi, burası çok güvenli. Bizi ben bulamaz.
Evet ben de geleceğim oraya şimdi. Geldim geldim siren kafa önümüzde. Ben nasıl orada oturayım ki? Siren kafa bizi gördü ve geliyor. Vaa! Geliyor. Siren kafa gelme. Siren kafa gelir. Siren kafa gelir. Koşmadan. İnci siren kafa gitti.
Ne? Evet. Yine gelirse hemencik saklanmamız lazım.
Evet bakalım siren kafa nereye gidiyor? Gitmiş sonunda. Ha, ha.
Ne bileyim.
Şükür bu da gitsin.
Ben güçlü.
Bu ne lan?
Ha?
O, a, a. İnci ben az önce bir tane bir şey buldum.
Ne?
Diyorduk ki em, birkaç tane em, taş bulun ve iki tane em, bot. Bot ne biliyor musun?
Hı. Ne?
Em, bu- evet gemi.
Gemi.
Şimdi onları bulacağız. İnci gemiler orada. Ben mavi.
Tamam. Hadi gel taş bulalım.
Bur aha burada. Burada bir tane Stein var. Aha buldum. Ben bir tane buldum.
Ben de.
Aha burada bir tane.
Ben de bir tane.
Aha burada. Burada. Bur Aha burada. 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 Altı tane Stein'ım var. Aa bir tane buldum. Yedi oldu.
Hadi daha var mı?
Aa burada.
Hadi ben de alacağım.
Al buradasın olsun. Ama belki birkaç daha daha vardır. Yok. Aa var. Bitti.
Bitmedi. Şimdi bitti. Şimdi İnci. Say say. Kaç tane var? Bende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İnci sende kaç tane var? Say.
Bir, iki, üç,
Bir, iki, yap. Üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bende on tane vardı. Şimdi siren kafayı bulma zamanı geldi.
Evet.
İnci, siren kafayı bulacağız artık ama hala nerede olduğunu düşünüyoruz değil mi? Siren kafa nerede? Orada siren kafa var, küçücük hem de. Çok uzakta siren kafa. Şimdi silahlarımızı alıp siren kafa ölecek.
Evet. Hayır ben
İnci. Ha, aha. Silahları bulduk. Wow, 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 wow. İnci gel hadi silahları aram. Çok güzel ya. Hemen cebimize silah koyalım. Bir şey, bir tane bir yorum geldi, diyor ki siren bana WhatsApp'tan bir şey geldi. Yani kol saatim var, görünmez kol saatim var benim.
Tamam. Buraya mı?
İnci benim kolumda görünmez bir tane saat var. WhatsApp'ta ne yazdılar biliyor musun? İnci diyor ki bak, siren kafa şu an yarına kadar parkta, parka gitmeniz lazım İnci.
Şu an sen kafa parkta. Yarın o parka gitmemiz lazım.
Evet. Gel şimdi hazırlanalım ve gidek.
Evet. Evet. Çabuk polis eşyalarımızı giyelim.
İncila Alpi yirmi dokuz Ağustos'ta parka gidip Frangaf'ın bir kolunu kırdılar ve orada bir not buldu ve sonra nokta nokta nokta.
D S C B Studios.